Böyle bir e, toplantıya e, davet edildiğim için çok teşekkür ederim. E, ben kendim, ben tarihçiyim biliyorsun, biliyorsunuz. Ama geleceği düşünen, geleceği yorumlayan bir tarihçi olarak e, kendimi e, görüyorum. Bu şekilde de bakıyorum. Genelde Türk dünyası üzerine e, değerlendirimlerim olur. Şimdi sosyal medya paylaşımlarım, kitaplarıma bakıldığı zaman e, eski Türk tarihiyle ilgili çalışmalar yaptığım görülür ama çağdaş Türk dünyasına da çok kafa yormuştum. Özellikle bu ham madde kaynakları, bunların kullanımı ve gelecek projeksiyonu adına. E, sahada çok bulunduğum için kendimi çok donanımlı hissederim biraz şey olarak. Ama e, az önceki hocamızın e, ifadesiyle ben de dünyadaki üniversiteleri şey olarak e, takip etmeye çalışıyorum. Geldiğim nokta şu, e, düşünce olarak e, artık dünyadaki insanlık, sadece Türkiye'de değil bu, insanlık e, bilim yapan yeni kurumlar icat etmeli diye düşünüyorum. Yani artık e, üniversitelerin belki tabii yine olmalı ama şu an beklenen, ben kendim konuma döneceğim ama burada bu fikrimi de paylaşmak istedim. Az önceki konuşmacı hocamızın şeyine takiben e, şu an mesela e, anlatılan e, üniversitelerde beklenen hem devlet üniversitelerinde hem vakıf üniversitelerinde genelde işte piyasaya yönelik meslek sahibi olsunlar diye. Tabii bu da tartışılır doğru mu değil mi bir şey olarak ama ben e, biraz daha geleceği düşünen bir tarih şey olarak kendimi o şekilde yorumluyorum. Dolayısıyla bu olacaktır yakın zamanda. Buna da belki sivil toplum kuruluşları Sayın Başkan, yani buna benzer sizle de uzun bir sohbet yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Ee, ben de, de e, açıkçası kafa yoruyorum ve bugün derste de anlattığım gibi yani tarih niye var dersen öncelikle gelecek projeksiyonu, geleceği anlamak adına var diye, yani çıkarım yapabilmemiz adına bunları söylüyorum. Yoksa kitaplarda bilgi var. Merak edince sayfayı çevirsin ya da şimdi P D F'leri var zaten, bakarsınız diye anlatırım. Ee, bunun üzerine gitmek lazım. Ama az önce bu ekonomik şeyle ilgili e, ilginç bir örnek kendim yaşadığım için söylüyorum. E, evimde doğalgaz, yeni bir ev almış, doğalgaz bağlantısı için şöyle on santimlik bir yer gerekiyor. Doğalgaz şeyi. Belki denesem ben yapardım ama eşim yaptırtmadı, güvenmedi bana. Usta çağırdım, yani şeyden, servisten beş dakika sürmedi. Belki üç dakika. İki şeye bağladı ve çok iyi bir para aldı. iki bin beş yüz lira. Sonra ben de otuz altı yaşında profesör olmuş biri olarak bayağı bir kendi kendime e, sinirlendim ve kahrettim diyebilirim. Bu şey var, büyük bir dengesizlik var şu anda. E, bunun çözümünü tabii hani bence tabii aydınlar, bilim adamları düşün, bulmalı ama tabii karar vericiler de e, dünya genelinde ele bakmalı. Toplumun geldiği nokta içerisinde bakın pırıl pırıl gençler var, her birinin hayali var. Ve bu sadece Türkiye'de değil, Türk dünyasında, dünyanın her yerinde insanlar iyi iş bulup rahat yaşamak üzerine e, okurlar. Bu, ok, yani bir öğrenim hayatı bunun üzerine ya da işte hobileri uğruna e, okuyanlar da, yani eğitim, öğretim yapanlar da olur. Bunun gibi değerlendirmeler yapabiliriz. Ama yani geçmiş, böyle bir krizler çağında geçmişten işte günümüz ve gelecek anlamında ben kafamda üçe bölüyorum. Yani günümüzde tabii yaşıyoruz. Günümüze bakarak geçmişi ben de o doğru bilgiye, analitik yaklaşımlarla doğru bilgiye dayalı çalışmalar yapıp biraz daha gelecek yorumlaması yapmalıyız. Bu anlam, bu anlamda ben Türkiye'de sıkıntı olduğunu düşünüyorum genel olarak. Çok değerli bilim adamları var, onların suçu değil, yani akademisyenlerin suçu değil ama ortam olarak baktığımız zaman özellikle ben hani Avrasya tarihi ya da Avrasya düzleminde bu tip sıkıntıları e, söylüyordum. Bir toplantı, bir kuruluş devletimizin bir kuruludur. Komisyondayız. Ben böyle bir Karadeniz'in kuzeyiyle ilgili bir komisyon kuralım diye e, söylüyordum. Komisyon üyelerinin çoğu bana itiraz ettiler. İki ay sonra Ukrayna-Rusya savaşı başladı. Dedim o zaman bakın, yani bir anlamda bunu e, sosyal bilimciler ya da işte her bir şekilde bizim tarihçi olarak bizim yorumlayabilmemiz lazım vesaire anlat gerekiyordu. Yani işte öyle bir model geliştirmeliyiz ki bu Türk dünyası ve Türkiye adına, hani kendi uzmanlık alanımla ilgili söylemeye çalışayım. Bunu bu model e, gelecekte de e, hem ülkemizin, Türk dünyasının ama tabii insanlık adına baktığımız zaman fayda sağlasın diye bakın. Şimdi bu ham madde kaynakları konusuna ben özellikle girmek istiyorum. <coughs> Bizim işte Okan Hoca şimdi yok. Marmara Üniversitesi'nde birkaç sempozyum yapmıştı. Orada özellikle e, o çok takip, sıkı takip ediyordu biraz daha şeyleri. Yani Türk dünyasındaki kaynakların e, uluslararası şirketler tarafından kullanımı ve bunda bir ya, büyük yanlışlıklar olduğunu gözümle gözlemliyordum. Ya da Rusya gazeteleri okuyordum. Mesela Argument Fakt diye bir gazete vardır. Meşhurdur, bilenler bilir. O Rus siyasetini yayınlayan, onu iyi bilirsin. Veya diğer alanlarda işte bölgede takip ettiğim kadar görüyordum. Ben nitekim oldu. Yani e, özellikle e, o zaman kimse alınmasın ama siyaset bilimcileri, uluslararası ilişkiler uzmanları Çin konusundaki, yani iki bin altı, iki bin dört, iki bin beş o zamanki benim yorumlarıma Çin'in güçleneceği konusundaki görüşlerime e, herkes karşı çıktı. Böyle bir şey gibi böyle biraz e, baktılar ama e, maalesef haklı çıktım. Dünyanın geldiği noktada. Bunlara bakmamız lazım. Demokrasi çok çok önemli. Şimdi bu tablo içerisinde ben bir tarihçi olarak şunu söylüyorum. Bakın, Mutlaka krizleri var ama Türkler açısından bakarsak, Türkler için söylüyorum buna, Türk ta geçmişten günümüze kadar gelen. E, aslında nüfus bakımından altın devrini yaşıyorlar. Yani hiçbir zaman bu kadar nitelikli ve nicelikli nüfusa kavuşmadılar geçmişte. Oransal olarak baktığımızda. Yani bilim yapan nitelikli uzmanlara, aynı şekilde sayısal anlamda da. Çünkü biz biliyoruz eski dönemden itibaren savaştan savaşa kıtlıklar, salgın hastalıklar Türklerin sayısını hep azalttı felaketler. Ama günümüzde e, böyle bir nüfusa ulaşıldı. Burada e, sağlıklı bence e, hani bu özellikle gençler açısından baktığımızda bu sağlıklı doğru yönlendirmeler sonucunda önemli noktalara varılabilir, problemler çözülebilir diye de düşünüyorum. Yani bardağın dolu tarafından bakmak adına bunu söylüyorum. Ee, bakıyoruz. Şimdi bu modeller mesela tabii kendi alanımıza doğru yavaş yavaş kayarsak e, bu Türk dünyasında işte birleşme, ilişkiler konusunda çok kafa yoran var. Şimdi eskiden yoktu. Şimdi çok kafa yoranlar da var. E, fakat temelde şu, bunu televizyonlarda da söyledim, burada da söyleyeyim. E, Türk dünyası Türkiye'den görüldüğü gibi değil. Yani e, sağlıklı yorum ve işte gelecek projeksiyonu yapabilmek için e, doğruları, doğru analizler yapmak gerektiğini e, savunuyorum. Hala aynı fikirdeyim. Bu kamuoyundaki zaman zaman bazı şeylere çok şaşırmalar oluyor. Halbuki doğru değil. Buna benzer bir e, şey yapabiliriz. İşte ham madde kaynakları e, dediğim gibi çok önemli. Bunların işte son, son zamanlarda Çin'in büyük yatırımlarla bölgeyi çektiğini, aslında e, daha önceden biliyoruz ki Amerika'nın büyük petrol şirketleri vesaire, Fransa'nın uranyum madenleri üzerinde de düşünüyoruz. Moğolistan'da, Kazakistan'da veya mesela ne yapıyor? Önemli uranyum işte stratejik madenleri e, tekellerine alabildiler. Moğolistan'ın en doğuda, yani biraz da Ötüken ya da işte, işte Ergenekon falan dedim ki en son o bölgedeki ham madde kaynaklarının e, bir şekilde e, yine o sömürgecilik geçmişi olan ve bunun tecrübeli olan ülkelerin e, bu konuda başarılı olduğunu görüyoruz. Buna benzer karşı politikalar üretmek lazım. Ama e, dediğim gibi mesela e, Moğolistan'da Fransızlar uranyum merkezi kurmuşlar, çalışmaya başlamışlar. Kimsenin haberi yok. Yani en azından bilmek adına bu da bunu söylüyorum. Çok örnekler verebiliriz. Bu konuda bilgi eksikliği var esasında. Peki yani nasıl bir model anlamalıyız, geliştirmemiz gerektiği konusunda ben her zaman söylediğim şey vardır. Mesela Türkiye'de de bu var, Türk dünyasında da var ama e, ülkemizden hareketle e, bir, bir bütüncül bir bütüncül bir yaklaşım geliştirerek e, Türk dünyasını doğru anlamaya da Avrasya e, coğrafyasındaki o hani Balkanlarda da bugün Türkler yaşamasa bağımsız Türkler var ama bağımsız olmayan ülkeler olsa bile orada bir Türk izleri var, geçmişi var. Yani Macaristan, Mançurya ya da Macaristan, Kuzey Kore o denkleminde bir model geliştirmeliyiz. Bu konuda eksiklik olduğunu düşünüyorum. Bu, peki bunun yolu var mı? Yöntemi var. Yani bir kere anlamak adına işte her zaman söylediğim göç konusunu biz ihmal ediyoruz. Yani bilimsel araştırmalarla Türklerin nereden nereye gittiğini anlatmak mümkün. Bu çok önemli bir konu. Bunun tabii sebebi ekonomik ve siyasi sebepler. Siyasi sebepler nedir? Düşman baskısı, yenilme vesaire. Ama ekonomik sebepleri e, örnek olarak ben, benim orijinal Çin kayıtlarında okuduğum yağmur, yağış olmaması sebebiyle ya da yaz mevsiminde kar olması, iklim değişikliği sebebiyle olduğunu görüyoruz. Ama biraz da istatistik bakmak lazım. Mesela Batı Kazakistan bozkırlarında bugün o büyük petrol bölgelerinde bir hayvanın yiyebileceği ot türü yedi. Karadeniz'in kuzeyine, Ukrayna'ya, yani Güney Rusya düzlüklerine gittiğimiz zaman iki bin, yani iki yüz seksen beş kat fazla. Biz her yüzyılda bir Orta Asya'da yaşayanların, boyların neden Avrupa'ya geldiğini anlayabiliyoruz bu şeyler. Yoksa kılıcı eline aldı, çok büyük kahramandı, önüne geleni yendi, dünya hakimiyeti kuracaktı gibi böyle duygusal abartmalara gerek kalmadan doğru analizlerle anlatabilmemiz lazım. Böyle bir problem olduğunu ben düşünüyorum. Yani niye gitti? Ve şu soruyu soruyorum tarihçi olarak. Benim kendim anlamam lazım ve nasıl yaşardı ya da yaşadı sorusunun cevabını doğru sağlam temellere oturtmamız lazım. Başka türlü gelecek projeksiyonu yansıt yapamayız, geleceği yorumlayamayız e, kanaatindeyim. Bu bir. İkincisi, şimdi e, şeyle birlikte e, esasında e, tabii bu gelinen nokta olumlu gelişmelerde oldu. Haksızlık etmeyelim ama boy meselesi, şimdi Türkleri anlamak için mesela Çin tarihi, İngiliz, Habsburglar dersiniz size Almanya tarihinde sekiz yüz yıl devam eder. Fransa tarihinde hanedanlar, İngiltere'de Stuartlar ama önce Tudor. Yani hanedanlar üzerine kurulur ama bizde öyle değildir yani. Türk şeyine baktığımız zaman e, bunu anlamak mümkün değildir. E, bunun şeyi boyları bilmek gerektiğini düşündüm ve bunlarla ilgili kitaplarda yazdım zaten. Mesela devlet kuramamış olan Türk boyları dedim. Bunun işte bununla ilgili kitabım da var. İşte büyük örnek Peçenekler. iki yüz otuz yıl ama bir Peçenek devleti yok. Esas bak.
Veya bugün hala Altay Dağları'nda yaşayan küçük küçük Türk boyları var. Törengitler, üç buçuk satırlık bilgi var kaynaklarda şeye baktığımızda. Ama hala varlar. İşte nasıl oldu survive yapabildiği, yok olmadan günümüze kadar ulaşabildiği konularını gündeme getirerek sorular sormamız lazım. Ben özellikle gençlere söylüyorum. Derslerimde de var. Sürekli sormamız lazım. Sorgulamamız lazım. Çekinmeden ki bir hani krizleri nasıl aşacaksak veya problemleri başka türlü bulamayız. Bence o potansiyeli var. Yani organizasyon anlamında ya da e, üniversitelerin geldiği, ben sonuçta üniversite, üniversitelerin geldiği konum itibariyle açısından bakarsak e, çok insanın iç açıcı bir durum yok. Ama potansiyel olarak dedim ya, nüfus olarak bu var. Pırıl pırıl gençler var diyorsunuz. Geliyor ama onu işte ondan sonrasına bir şekilde bakmak lazım. Ee, az önce şey e, <laughs> doğalgaz örneğinde verdiğim gibi. Buna bakmak gibi bir model geliştirmek ihtiyacı var bence. Yani e, kendi alanımla ilgili konuşmak gerekirse bir model ihtiyacı var. İşte bunun bir kısmı şeydir mesela boylar üzerinden Türk tarihini, Türkleri anlamak şeklinde. Şimdi soru sor, e, normal vatandaşa niye hepimiz aynı kökten geliyoruz, tamam aynı dili konuşuyoruz ama aynı kök, bunu anlatabilmemiz lazım. Böyle buna benzer e, güzel şeyler çıkıyor. Yer isimleri konusu. Mesela hep derim Anadolu'da köylerde gidin bakın otlak ve mera isimleri, köy isimleri çoğu ama özel, özellikle otlak ve mera isimleri Türkçedir. Bak, bizim köyde de öyle. Şimdi bakın bu çok önemli bir şey. Şey, büyük şehirleri tam diğer dillerden devşirme tamam ama bu bile Anadolu'nun nasıl Türkleştiğini bize gösterir. Yani ben çocukluğumda çobanlık yapmış biri olarak onu gururla söylüyorum. Gerçekten bu şey olarak anlatabiliriz. Aynı şey gideriz Altay Dağları'nda ya da çok çok farklı olan yani din olarak özellikle Tuvalar. Mesela Budist, Şaman, şimdi bak onu da şey de görebiliyor. Orada da Ak Toprak diye bir yer var. Bizim burada da var. Yer. Bunları analitik çalışmalarda ben sıkıntı görüyorum genelde. Yani işte tarihçiler, bilim adamlarının birbirini tekrar etmek vesaire. Başka konulardan da bunları söyleyebiliriz. Bu anlama problemini çözebilirsek belki biraz ileri gider. Ee, baktınız, tamam. Yani bu anla bir model geliştirebiliriz. Bir de ikincisi şeydir mesela. Bakın dört tane Türkiye var. Bir Orta Asya'da Türkiye diyorlar. İki Karadeniz'in kuzeyine, üç Filistin, Mısır yani Memlük Devleti topraklarına, üçün, dördüncüsü Anadolu'ya. Ee, şimdi bakın bu şeyde niye dediler sorusunu ve bunu diyen yabancılar zaten yani Çin kaynakları, Grek kaynakları, işte eski İran kaynakları, sonra İtalyan e, ve işte Grek kaynakları yine söyleyebiliyoruz. Bunun üzerine anlama problemlerini çözebiliriz. Burada e, belki fırsat olsaydı bir orijinal belge, Çince belge gösterme imkanım olurdu mesela. Türk hukukunun, Türk siyasetinin, Türk kadınların toplumsal konumunu veya işte bir şekilde anlatan Coğuş'un ellinci bölümü var. Bazen sosyal medyada da paylaşırım böyle şeyleri. Yani bir model var. Peki bu modeli nasıl, ne zaman anlıyoruz? beş yüz ellilerde. beş yüz ellilerde anladığımız zaman bir devlet var. Adı ne? Türk Kağanlığı aslında. Ya da Türkiye. Biz ne diyoruz buna? Göktürkler diyoruz. Aslı orijinaline Türk Kağanlığı. Türk ili diyor zaten tam tahta geçtikten sonra. O dönemde yazıtların da katkısıyla biz bir model oluşturuyoruz. Şimdi ben Türk dünyasında da çokça gezen ya da gezdiğini iddia eden biri olarak şunu söylüyorum. O bölgelere gittiğimiz zaman zaten Göktürkler üzerinden, yani Türk Kağanlığı üzerinden e, köprü kurabiliyoruz. Bugün Mançurya'da işte kaybolmak üzere olan bin iki yüz civarında kaldığı söyleniyor ama e, Fuyu Kırgızları vardır, yani doğuda diyelim. Onlardan tutun Türkiye Cumhuriyeti'ndeki seksen beş milyona kadar bir e, hepimizi anlamanın bir potası burası. Bunu doğru anlamak. Yani modelleme anlamı, bir model geliştirme anlamında ben bunu söylüyorum. Biraz da dediğim gibi sahada özellikle söylüyorum. Fakat e, şimdi ortak alfabe diye söylendi. Tabii bana göre uygulaması çok zor. İnşallah uygulanır. Ortak tarih komisyonundayım ama hele hele yakın tarihte ortak tarih yazmak çok zor. Gerekli mi gereksiz mi bunu bile tartışırım. Ama bir bütün olarak genel çerçeveyi çizersek şey içerisinde, burada siyaset bilimcilere de bence iş düşüyor ya da uluslararası ilişkiler uzmanlarını görebiliyoruz. Ama ne olursa olsun, şimdi bizim mesela ben doksan yediden yılından beri gidiyorum, yirmi sekiz yıl, yirmi dokuz olacak. E, bu coğrafyaya gidip geliyorum. Görüyorum. İşte anlatıyoruz tabii ama iş ekonomi boyutu ön plana çıkıyor, sosyokültürel boyut. Yani çok örnek vermek istemiyorum ama mesela işte Tarkan'ın ya da Mustafa Sandal'ın o coğrafyada yaptığı etkiyi gözümle görmüş birisi olarak e, söylüyorum. Bir gün çölde gece vakti saat ikide e, rahmetli Servet Somuncuoğlu ile e, bir şeye gitmiş. Gece ikide bir lokanta açtırttık. Ama Bayan Hongur'da, yani Gobi Çölü'nün kenarında. <laughs> E, o zaman yol yoktu. Şimdi yol var. Asfalt yolu var oraya. Gece adam bizim Türk olduğumuzu anlayınca şehirde elektrik yok bu arada. Yani çok zor elektrik şartları. Mustafa Sandal'ın bir parçasını açtı koydu. Yani müziğin Kültürel anlamda nasıl etkili olduğunu gösteriyoruz. Siz tarihçi olarak ne kadar biz aynı kökten geliyoruz deseniz de fayda etmiyor insana. Hitap edebilmeniz lazım. Bunun esas yolu ekonomi, az önce söylendi. Ekonomidir. Ama tarihçi olarak bir model geliştirip bunu siyasetçilere biz sunabiliriz. Ekonomidir. İkincisi de sosyal anlamda baktığımızda şey olarak ekonomik, sosyo-kültürel faaliyetler daha çok ön plana çıkar. Bu Türkiye için de geçerli. Hani şimdi böyle bir dünyada, popüler kültürde, e, popüler yaygın olduğu bir ortamda bu ne derece başarılı olur? Bunun ayrı bir konu. Ben öyle düşünüyorum. Sadece kuru kuru tarih anlatmanın e, çok bir faydasının olacağını da düşünmüyorum bir tarihçi olarak. Bunu yaşayan biri olarak da o çimento bütüncül bir model geliştirmeliyiz. Bu tarihçilerin işi tabii, işini doğru yapmalılar. Doğru bilgiye dayalı bir model ama sonuçta e, ekonomik ve siyasi, e, ekonomik, kültürel ve sosyal alanlarda da bunu geliştirdikten sonra e, bir başarı olabilir. Bu Türk dünyası için söyleyebileceğim şeydir ama Türkiye için benim gördüğüm maalesef demokratik, demografik problemler var. Nüfus artmıyor ama yine de geçmişten günümüze kadar geldiğimizde, yani geçmiş günümüz açısından baktığımızda o iyi bir e, sayısal olarak, gerçi dünya nüfusu da arttı, onu da diyebilirsiniz ama ben Türklere indirgeyim burada. Bir Türk nüfusundaki artış tarihinde e, hiçbir zaman yakalayamayan bir durumdur diyorum. Çok şey konuşurum tabii ama dediğim gibi krizlere biraz daha değinirsek çok moral bozuk, bozulur. Bu kadar burada kapatayım hocam. Herhalde vaktimi doldururum. Teşekkür ediyorum.